Herkese merhaba. Sizlerleyiz. Arka Sokaklar yeni bölümde bizleri yine çok heyecanlı, çok sürükleyici olaylar bekliyor. Efe'nin kaçırılmasıyla birlikte dizide taşlar tamamen yerinden oynuyor ve her şey bambaşka bir noktaya gidiyor. Cevher Efe'yi kaçırdıktan sonra neler yaşanacak? Ali bu durum karşısında ne yapacak? Ali ve Cevher bir kez daha karşı karşıya geldiğinde nasıl tehlikeler ortaya çıkacak? Hep birlikte göreceğiz. Ali'yi bekleyen tehlikeli olaylar gerçekten izleyiciyi ekran başına kilitleyecek gibi duruyor. Pınar ile Ali yeniden kavuşabilecek mi? Ali ekibe geri dönecek mi? Merve'nin durumu düzelecek mi? Candan Müdür ile Adem Ağa arasında geçmişten gelen hangi sırlar ortaya çıkacak? Arka Sokaklar dizimize kimler katılıyor, kimler ayrılıyor ve dizimiz sezon sonunda final mi yapacak? İşte tüm bu soruların cevaplarını videomuzda konuşacağız. Videoya geçmeden önce Ali'nin ekibe geri dönmesini isteyenler videomuzu beğenmeyi unutmasın. Bakalım Ali'nin eski haline dönmesini isteyen kaç kişi var? Yorumlarda mutlaka düşüncelerinizi yazın. Arka Sokaklar dizimizin yeni bölümlerinde hangi sevilen oyuncuların tekrar diziye geri döneceği uzun süredir izleyiciler tarafından merak ediliyor. Geçtiğimiz haftalarda sizlere sürpriz vedaların yaşanacağını ve aynı zamanda bazı tanıdık yüzlerin diziye geri döneceğini söylemiştik. Özellikle Engin Müdür karakteri bu noktada çok konuşuluyor. Geçtiğimiz sezon Engin Müdür karakterini canlandıran İlker İnanoğlu sürpriz bir şekilde diziye veda etmişti ve bu ayrılık izleyicileri gerçekten üzmüştü. Ancak daha sonra sadece bir bölümlük konuk oyuncu olarak Engin Müdür karakterinin tekrar dizimize dahil olduğunu görmüştük. Bu sezon ise Engin Müdür'ün kalıcı olarak geri dönüp dönmeyeceği büyük bir merak konusu haline geldi. Gelen kulis bilgilerine göre yılbaşı tatili arasından sonra Engin Müdür'ün Arka Sokaklar dizimize büyük ihtimalle yeniden giriş yapacağı konuşuluyor. Hangi bölümde diziye dahil olacağı henüz netleşmedi ama izleyiciler bu dönüş için oldukça heyecanlı. Daha önce de söylediğimiz gibi Engin Müdür karakterinin 20. sezonda diziye dahil olacağı ancak ilerleyen bölümlerde geri döneceği konuşuluyordu ve görünen o ki bu ihtimal giderek güçleniyor. Dizimizin yeni bölümlerinde Ali'nin başına çok kötü olayların geleceğini daha önce sizlerle paylaşmıştık. Yeni bölümde Cevher bir kez daha Ali'yi ele geçirecek ve onu tekrar yolcu yapacak. Ali yolcu olduktan sonra yaşanacaklar hem Ali hem de ekip için oldukça zor olacak.
Bir tarafta Cevher'in planları, diğer tarafta Adem Ağa'nın yapacağı kötülükler derken ekip adeta iki ateş arasında kalacak. Rıza Baba başta olmak üzere herkes Ali'yi kurtarmak için seferber olacak. Ali için çok kritik bir dönem başlıyor. Eğer Ali, Cevher'in elinden zamanında kurtulamazsa çok daha büyük felaketler yaşanabilir. Cevher, Ali'yi yeniden yolcu yaptıktan sonra onu kendi pis işlerinde kullanmak isteyecek ve bu durum ekip ile Ali'yi tekrar karşı karşıya getirecek. Sizce Ali bu durumdan nasıl kurtulacak? Ekip Ali'yi zamanında bulabilecek mi? Yılbaşı tatilinden sonra Arka Sokaklar dizimizde Cevher'in kötülüklerinin devam edeceğini görüyoruz. Cevher karakteri uzun bir süre daha dizimizde kalacak gibi duruyor ve yaptığı planlarla ekibi sürekli zorlayacak. Merakla beklenen 733. Bölümün ikinci fragmanı da yayınlandı. Fragmana baktığımızda Ali'nin Cevher'in eline geçtiğini, tutsak edildiğini ve Cevher'in söylediği sözlerle her şeyin adeta yeniden başa sardığını görüyoruz. Daha önceki analiz videolarımızda Ali'nin kendisini feda ederek oğlu Efe'yi kurtaracağını söylemiştik ve yeni bölümde bunun birebir gerçekleştiğine şahit olacağız. Ali'nin yaptığı bu büyük fedakarlık dizimize damga vuracak. Sizce Ali'nin bu fedakarlığı her şeyi değiştirecek mi? Yeni bölümlerde Cevher, Ali'ye çok kötü şeyler yapacak ve ekip Ali'yi kurtarmak için adeta zamanla yarışacak. Dizinin gidişatını belirleyen en önemli olaylar yine Ali ve Cevher arasında yaşanacak. İkilinin yaşadığı bu çatışmalar dizinin tüm dengesini değiştirecek. Adem Ağa'nın yaptığı kötülüklerden sonra her şey tersine döndü ve izleyici çok farklı olaylar izlemeye başladı. Özellikle Candan Müdür ile Adem Ağa arasında geçmişe dair bazı sırların ortaya çıkmasıyla birlikte yeni bölümlerde ekip için sürpriz gelişmeler yaşanacak. Adem Ağa'nın ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha göreceğiz. Candan Müdür'ü yeni bölümlerde oldukça tehlikeli olaylar bekliyor. Adem Ağa hapse girmeyecek, serbest kalacak ve özgürlüğüne kavuştuktan sonra Candan Müdür'e büyük kötülükler yapacak. Son bölümde yaşanan sürpriz olay ise Merve cephesinde oldu. Merve açığa alındıktan sonra Balaban ve arkadaşları tarafından kaçırıldı ve çok kötü şeyler yaşadı. Bu olayların ardından Merve için yeni bölümler hiç kolay geçmeyecek. Merve hem hayatta kalmaya hem de polisliğe geri dönebilmek için büyük bir mücadele verecek. Bu süreçte Barış ve Merve arasında da sürpriz gelişmeler yaşanacak. Merve'nin yeniden göreve dönmesi biraz zaman alacak ama Merve eski güçlü haline